Ya işte geçen gün bana bir tane kadın geldi. Kadın gerçekten hasta ama bana niye bana geldi ben de onu anlamıyorum zaten. Ben de senin ismini verdim. Halide Hanım diye bir kadın sana geldi mi? Sonra böyle deli deli <laughs> dayanamıyorum. Ne yapacağımı şaşırıyorum. Ay. Tabii yani hani o kadar.
Doktor Feride Hanım, lütfen ameliyathaneye. Doktor Feride Hanım, Doktor Feride Hanım 6. kata lütfen. Doktor Feride Hanım. Doktor Feride Hanım, 6. kata lütfen.
Feride! Feride! Asansör bozuk. Nereye gidiyorsun kız? <laughs> Allah Allah. Ne iş var senin burada?
Nasıl ne işin var burada? Ben burada çalışıyorum ya Ahmet.
Değil mi? Saçma oldu. Yalnız hiç burada çalışıyor gibi durmuyorsun maşallah. Goy goy peşindesin kız.
Aradayız şimdi. Hayırdır senin ne işin var burada? Ha, Mukadder amca için geldin değil mi?
Mukadder amca?
He.
Ha Mukadder amca. He ya. Ne oldu o adama ya? Ha? Sigortası falan var mıymış masraf çıkarmasın Feride?
Vallahi Ahmetciğim zaten hastanede çok fazla tutamayacağız. İlaçlarını alacak, artık kontrollere gelecek.
Değil mi ya? Ben de öyle tahmin ettim. Şey diyeceğim ben ya, ben ne için geldim? Ya ben ne için geldim arkadaşım ya?
Ne için?
Ya ben şey için geldim ya, yemek için. Öğle arası tatili ya, yemek yiyelim mi diye. Bildiğim aşırı derecede lüks bir restoran var. Götüreyim mi seni Feride?
Ya keşke haber verseydin Ahmet, yemek yedim ben. Arkadaşlarla çay içiyoruz biz de. Gel tanıştırayım seni.
Ah, bir de onu soracağım ha. Kim o adamlar?
Doktor arkadaşlarım. Gel hadi gel tanıştırayım seni.
Tanıştır bakayım sen beni bir.
Arkadaşlar bu Ahmet.
Merhaba, Ahmet Kural ben. Türkiye'nin jönü, jön komiği. Sizin anlayacağınız dilde anlatayım. Parıldayan dünyanın bel kemiği. Merhaba.
Ahmet benim liseden arkadaşım.
Ha, öyle mi? Ne güzel.
Ne güzel ya lise arkadaşları. Hala görüşüyorsunuz.
Hı.
Tanıyorum ben seni ya.
Ankaralı mısın lan sen?
Yok, Ankara'da okudum. Gazi Tıp.
Gazi Tıp. İsmi güzelmiş bak, aferin. Güzel. Bir tek oradan ayrı var zaten bize.
Arkadaşlar biz aşağı inelim, laflayalım, sizi rahatsız etmeyelim. Hadi görüşürüz. Şu bankta otursaydık bari.
Birazcık kokun sinse fena mı? Eski arabamı yıkatıp sattım kimse senin kokunu almasın diye. Hiç hijyenik değil Ferideciğim. Vallahi bak, kim bilir iti uğursuzu sabahtan akşama kadar onun altında üstünde neler yapıyorlar.
Çay falan dökülmesin şimdi arabaya.
Ya dök Feride dök, canını yediğim. Senden kıymetli mi? Bir kere arabamda terledin diye üstü açık araba aldım ben dediğin lafa bak.
Bir de biraz nakite sıkışmıştım. Sattım, rahatladım. Dikkatli içeceksin Ferideciğim. Bak ben öyle yapıyorum. Şekerli içmiyorum, leke kalmıyor. Anlatabiliyor muyum sana? Sen ne yapıyorsun iş kız nerelerde görünmüyor?
Ya alışmaya çalışıyorum işte Ahmet ya. Yeni bir iş, yeni bir çevre, yeni arkadaşlar.
Onlar arkadaş değil. Fil onlar, fil. Bir fırsatını bulsalar pıstıracaklar. Ha gördüm demin arkadaşlarınla sohbet ediyordun. Ya bir şey diyeceğim. Tek kadın doktor sen misin orada ya?
Yo. Niye sordun?
Ne fark ettim biliyor musun?
Hı.
Senin hiç kadın arkadaşın yok.
Ne demek şimdi bu?
E yok, ben hiç kadın görmüyorum senin yanında. Halbuki sana güzel bir kadın arkadaş lazım ha?
Ya arkadaşın kadını erkeği mi var Ahmet? Arkadaş arkadaştır.
Lan anladın işte. Ayak yapma. Ya tamam da mesela ben sana kuaför öneriyor muyum? Altın gününe gidelim diyor muyum? Alışveriş merkezine gidelim diyor muyum ben sana? Ya da otur 2 gram ağda yiyelim diyor muyum? Demiyorum.
He, kadınlar sadece bunları yapar değil mi?
Yok. Ya Allah aşkına sen yine beni yanlış anladın. Aşk olsun. Ben 2,5 yıldır bayan demiyorum. Kadın diyorum. Ya beni yanlış kategorize etme. Benimki sadece bir tespit.
Ne oldu sizin bu program işi?
Top 100. Israrla ilk yüzdeyiz.
İyi bir şey mi yani?
Ya Ferideciğim benim tek işim o değil ki. Benim binlerce işim var. O iş arada bir iş. Reyting falan önemli değil benim için. Ben prestij için yapıyorum. Para da almıyorum. Zaten ödemiyorlar ya. Marka yüzü olacağım ya ben. O yüzden geldim kutlamaya. Ahtım vardı bir gün marka yüzü olursam liseden biriyle kutlayayım diye.
Ha şimdi reklamları falan çıkacak yani. İyi, çok güzel. Yalnız Ahmetciğim benim mesaim başlamak üzere. Ne yapalım? Ben arayayım mı seni çıkınca?
Mesaisi olan biriyle arkadaşlık ne zormuş ya. Bak arayacağım dedin aramayanı. Ara beni Feride. Hem sana bir de sürprizim olacak.
Sürpriz mi?
He, birini getireceğim sana kız.
Kimi? Allah aşkına Tuncel deme. Kim ya bu Tuncel?
Şaka şaka kimseye getirmeyeceğim.
Hadi kaçtım ben.
Ne o kadar üstü açık araba aldık. Kapının üzerinden atla da bakalım azıcık. Tuncel Kurtiz'i getirecekmiş geri zekalı. Lise müdürünü falan getireydim keşke. Diyemedim yalan. Ya arkadaş ben niye hazır cevap değilim ya? Replik ezberliyorum sürekli ondan ya. İşte ezberci eğitim kardeşim ya.